Hocam yurt dışında yaşıyorum. Sadaka ve zekatımı Türkiye'ye gönderiyorum. Yaşadığım ülkede de ihtiyacı olanlar var ama genelde verdiğim parayı içkiye, kumara harcadıklarına şahit oldum. O yüzden burada sadaka vermek istemiyorum. Doğru mu sizce? Yani burada da ayrıca sadaka vermeli miyim diye sormuş yurt dışında.
Şimdi insanlar yani sadaka ve zekat verirken yakından tanıdığınız kimselere vermek çok önemlidir. Yani ayet-i kerimede yani yakın komşu, yakın akraba, yani hani Allahü Teala bütün bunları sıralıyor. Şimdi orada tanıdığınız insanlara zekat ve de sadaka vermeniz, tanımadığınız kişilere vermekten evladır. Ha, buradakileri de tanıyorsanız problem yok. Efendim bunlar yanlış işler yapıyorlar. Tamam, sen yanlış yaptığın için, parayı boş yere harcadığın için ben sana vermiyorum diyebilirsin ama onların hepsi böyle değildir. Yani iyi olanlar da olabilir. Dolayısıyla yani Türkiye'ye gönderdiği zaman tam yerine ulaştığından eminse problem yok. Ama kendi yaşadığı bölgede buna ihtiyacı olan insanlar varsa onu tercih etmek gerekir. Yani
Ayrıca müellefe kulüp diye de bir fon var tabii zekat.
tabii müellefe-i kulüp diye bir insanların gönüllerinin de ısındırılması da gerekiyor.
Yani kalbi İslam'ı ısındırmaya
Yani onların ihtiyaçlarıyla ilgilenmezsen olmaz. Yani ben bir keresinde hiç unutmuyorum. Rahmetli amcam eskiden içki içerdi. Sonra tamamen tevbe etti. Hakikaten dört dörtlük bir Müslüman oldu. Zaten hayır hasenat sahibi bir insandı. Boğaz'da gidiyoruz bir yerden, yol kenarında içki içenler vardı. Dedi ki bak şimdi ben bunlara bir selam vereceğim, sen dinle. Orada bir selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz deyince adamlar bir heyecanlandı, bir kalktı. Hacı abi sen bizi bitirdin dediler. Niye? Değer vermiş onlara. Ona şu içkiniz şu kötüdür, zaten kötü olduğunu kendi çok iyi biliyor.
saplanarak içmesinden anlaşılıyor.
Ama işte orada değer verdiğiniz zaman adam daha çok kendine geliyor. Dolayısıyla biz insanlara iyilikle yaklaşmalıyız ki onlara güzel şeyler söyleyelim.